Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tam bir efsaneyle birlikteyiz. yetmişli yıllarda ismini rally parkurlarından alan, artık rally parkurlarına imza atan bir otomobille beraberiz. Alpine A yüz on'la birlikteyiz ve Alpine A yüz on'un torunuyla birlikteyiz. Onun da ismi A yüz on Junior diye isimlendirmiş Alpine kendisini. Neyse uzatmayalım, gelin bakalım A yüz on S nasıl bir otomobil. Şimdi sizlere ilginç bir bilgi vereyim. Rally parkurları dedik. Şu anda W R C olarak bildiğimiz Dünya Rally Şampiyonası ilk piyasaya çıktığında diyeyim bin dokuz yüz yetmiş üç yılında sezonu önde kapatan otomobil bir Alpine A yüz on'du. O zamanlar Pilotlar Şampiyonası yoktu yalnız. dört sene boyunca Pilotlar Şampiyonası olmamış, sadece Takımlar Şampiyonası olmuş. Ondan sonra Pilotlar Şampiyonası olmaya başlamış ama bu bizim konumuz değil. İlk kazanan işte A yüz on ve gerçekten şu aracın tasarımına baktığınızda o eski A yüz on'u en azından ön bölümde görmek mümkün. dört tane farınız var. Tabi artık L E D'ler bu farlar ve biraz daha yakından baktığınızda şöyle bombelerini falan görebiliyorsunuz ki bu bombeler aynı şekilde klasik araçta da bulunuyordu. Gerçekten gözleri yaşartıcı bir güzellik var burada. Önde zaten siyah Alpine yazıyor. Bu A yüz on S olduğu için siyah bu arada. G T'de ve standart versiyonda gümüş renkte, onu söyleyeyim. Bu araçta e, isterseniz aero paket alabiliyorsunuz. Aero pakette ne geliyor? Birincisi bu. Karbon fiber splitter geliyor. Yaklaşma açınızı dokuz nokta dokuz dereceye düşürüyor arkadaşlar. Onun için iyi düşünün almak istiyorsanız diyorum. Yan tarafa geçiyorum. Burada siyah Alpine amblemini görebiliyorsunuz. Yine A yüz on S olduğu için. Ve burada gunmetal renkli Fuchs jantlarımızı görüyorsunuz. Ve çok güzel görünüyorlar. Hakikaten çok güzel görünüyorlar ama isterseniz ekstra ücret verip tabii ki farklı renklere boyayabiliyorsunuz ya da farklı desenlerde alabiliyorsunuz ama boyutunu değiştiremiyorsunuz. Yine on sekiz inç almak zorundasınız. Onu söylemiş olayım. Kaliperlerimiz turuncu renkli görüyorsunuz. Üzerlerinde Alpine yazıyor. Ve bu aracın böyle Porsche'lerle falan yarıştığı bir yer daha söyleyeyim sizlere. Hani performansta yarışıyor. Bir taraftan da opsiyon fiyatlarında yarışıyor. Mesela şu gövde rengi iki yüz bin lira arkadaşlar. Özel renk isterseniz beş yüz bin lira ki o özel rengi alamayabilirsiniz de çünkü yüz on tane üretiliyormuş araç o özel renklerle. Onun için size sıra gelmeden bitmiş olabilir. Neyse, bir diğer opsiyon siyah tavan, görüyorsunuz zaten. Arkaya geliyoruz. Şu da opsiyon ama fiyatsız opsiyon bu. İsterseniz R S renkleri oluyor, isterseniz Fransız bayrağı oluyor. Burada Fransız bayrağı seçilmiş. Arka tarafa gelmeden önce kapılardaki şu girintilere çıkıntılara bakın yani ne kadar güzel görünüyor. Arkaya geliyorsunuz. Bence orijinal A yüz on'dan daha güzel görünüyor bu bölüm. Şimdi şöyle geçeyim de anlatayım sizlere. Motor tabii ki burada. Şurada hava girişleriniz falan var. Aerodinamik paketin diğer ünitesi burada. Karbon fiber spoiler. Bu iki parça altı yüz bin lira arkadaşlar opsiyon fiyatı. Onu söylemiş olayım sizlere. Yine diyorum yani biraz düşünün almak istiyorsanız bu opsiyonları. Çok şık L E D stoplarımız bulunuyor. Yine arkada Alpine A yüz on S yazıyor. Siyah renkli çünkü A yüz on S. Ortada zaten merkezi yerleşime sahip bir egzoz çıkışımız var ve spor egzoz bu arada. Onu dinleteceğiz sizlere. Bir de difüzörümüz var tabii ki ve gerçek bir difüzör bu. Bu arka çamurluğun önünden başlıyor kanalları. Arkaya doğru geliyor dedim. Hazır buradayken bagajlardan birine göz atalım isterseniz. Şurada bir bagajımız var. Bakın hop otomatik açılıyor. Gayet güzel. Çift pistonlu açılıyor ve yüz litre hacim sunuyor bu. İlginç şekilde içinde kanca karşılıkları bir tane de aydınlatma var. Vallahi benim çok hoşuma gitti. İsterseniz motora geçmeden önce bu biraz <laughs> karışık olacak. Öne arkaya öne arkaya gideceğiz sürekli. Gelin ön taraftaki bagaja bir bakalım. Buradaki bagajı kaput açarmış gibi açıyorsunuz. İçeriden tek çekiyorsunuz mandalı. Açılıyor. Şuradan da kurtardınız mı açabiliyorsunuz. Tabii ki izolasyon falan yok. Kaput değil burası. Burada geniş ama doksan altı litrelik bir hacim var. Arkadakinden dört litre de olsa daha küçük. Ve ilginç gelen şey burada çift piston kullanmış Alpine. Kocaman kocaman pistonlar. Yani bu otomobilin ana fikri hafif olması. Yani ben olsam bir çubukla falan tuttururdum. Ya da ne bileyim bir tane piston kullanırdım. Duster'larda olduğu gibi. Diyorum hazır buradayken cam suyu doldurma haznesine geliyorum. Şurada bir kapağınız var. Bunu çıkarıyorsunuz. Bunun altında bir de mavi kapağınız var. Onu da açıp cam suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Ben şuradan şunu kapatayım isterseniz. Bir de burayı kapatayım. Motoru şimdi açmayacağım sizlere. Daha önce açtık ve çektik Emre ile birlikte. Onları gösteririz. Ee, şu cam kapağın altından nasıl açıyorsunuz? Önce arka bagajı açıyorsunuz. Bunun içerisinde tavanında üç tane vida var. O vidalardan kurtardıktan sonra bu kapağı açabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha kapak var altında, böyle bez gibi görünen şık kapak. Onda da sekiz tane küçük vida var, böyle çıt çıtlı vida. O klipsleri söktükten sonra motorunuzu görebiliyorsunuz. İsterseniz yağ seviyenize oradan bakabiliyorsunuz. Yağınızı da oradan dolduruyorsunuz. Biraz zahmetli bir iş ama değiyor yani. Evet, burada ön ve arka olmadığı için biraz uzun tutabilirim büyük ihtimalle konuşmamı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sabel koltuklar harikalar. Zaten yan destek demeyeyim bunlara, bildiğiniz çukurda oturuyorsunuz. Hem yan taraf hem alt taraf inanılmaz bir destek sunuyor sizlere. Ve koltukların ağırlığı on üç kilo yüz gram. Evet, bu araç için özel olarak tasarlanmış. Koltuklar üzerlerinde Alpine yazıyor. Alpine arması var zaten. <laughs> Özelliklerine de pek bahsedemiyorum çünkü bir tek ileri geri alabiliyorsunuz koltukları. Yükseklik ayarları manuel. Öyle bir manuel ki hatta tornavida lazım. üç tane yükseklik ayarı var. Şu anda orta yüksek ayarında bu koltuklar. Neyse, şimdi bu aracın içerisi biraz enteresan. Çünkü şimdi teknik olarak B segmenti bir aracın içerisindeyiz. Onun için sert plastikler var ama diğer yandan karbon fiber ve mikrofiber döşeme de bulunuyor. Bu arada Alcantara tabii bunun asıl şeyi ama ismini kullanmak istemedikleri için mikrofiber olmuş efendim bunlar. İşte dikiş iplikleriniz falan, hani süper kaliteli parçalarla süper standart parçalar bir arada kullanılmış araçta. Yalnız şu gövde rengi trim parçası gayet güzel görünüyor. Burada da Fransız bayrağı bulunuyor bu arada.
Onu da söylemiş olayım. Deri tutacaklarınız var. Kapı içlerinde cepler bulunmuyor. Hatta torpido gözünüz bile bulunmuyor. Hatta ve hatta ortadaki havalandırma ızgarasının yönünü ayarlayamıyorsunuz. Böyle bu tarafa doğru üflüyor işte. Yanlardakininkini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi tasarım olarak bakarsanız Alpine A yüz on orijinal bir iç tasarıma sahip. Ama ve lakin burada kullanılan bazı parçalar Renault modellerinden tanıdık. Hatta yani Clio'dan, Zoe'den falan tanıdık. Mesela şu kapı kolları, işte şu sinyal kolları falan. E, direksiyon simidinin kendisi. Bu arada bir parantez açayım. Alpine logomuzun zemini siyah renkli. Mavi renkli istiyorsanız on bin liralık opsiyon. Bunu da <laughs> belirtmiş olayım. Tabii ki direksiyon simidi de Alcantara çok güzel bir şey ama elleriniz terliyorsa maalesef böyle işte benim yaptığım gibi böyle garip garip türlü pütürlü bir hal alıyor. Onu da söylemiş olayım. Havalandırma kumandaları mesela diğer Renault'lardan tanıdık ama söylenmeyeceğim burada çünkü güncel otomobillerde zaten her şeyi dokunmatik ekrana gömüyorlar. Bu hafiflik amaçlı üretildiği için bu araçta ben asıl bunda dokunmatik ekrana gömülmesini beklerdim. Gömmemişler. Burada bize fiziksel butonlar sunmuşlar. Teşekkürler Alpine diyoruz. Ve onun da üzerinde böyle metal görünümlü çok şık düğmeleriniz bulunuyor. İşte E S P'yi kapamak için, start stop'u kapamak için falan gibi düğmeleriniz var. Dokunmatik ekranı süper görünmüyor maalesef ama hani görünmesi de gerekmiyor. İşe yarıyor mu? Yarıyor gerçekten. Bunu güncellemişler. Bir güncelleme operasyonu gördü geçen sene bu araçlar. O operasyonla beraber güncellemişler. Artık Android Auto ve Apple CarPlay kablosuz olarak var araçta. Çok güzel olmuş. Teşekkürler diyoruz Alpine. Yeterince hızlı da çalıştığını söyleyebilirim. Bir de aracımız S olduğu için böyle telemetri verileri görebiliyorsunuz. İşte G metredir, tork değerleridir, güç değerleridir falan, bunları görebiliyorsunuz. Ne kadar fren basıncı uyguluyorsunuz falan gösteriyor size. Aynı şeyi gösterge paneli için de söyleyeyim. Gayet güzel bir şekilde takip edebiliyorsunuz paneli. Dijital bir panel. Sade bir görünüme sahip ve değiştirebiliyorsunuz isterseniz görünümünü. Modlardan değiştirebiliyorsunuz. Spor modu var. De track modu var. Yani pist modu. Pist modunu aldığınızda böyle yataylaşıyor her şey falan falan. Onları zaten sürüş sırasında anlatırım. Şurada bir cebiniz var. Buraya anahtarınızı koyabiliyorsunuz. Burası zaten hafif oynamasına rağmen e, kullanışlı bir bölüm. Cam kumandalarınız burada. Motoru buradan çalıştırabiliyorsunuz. Hız sınırlama ve sabitleme sisteminiz burada. Yine eski Renault'larda olduğu yerinde. Eğer bir ıvır zıvır depolamak istiyorsanız iki seçeneğiniz var. Bir, bunun altında elektrikli otomobillerde olduğu gibi böyle lastik zeminli bir bölüm var. Ucunda da üstelik iki tane U S B, bir tane de A U X girişi var. İlginç. A U X girişi ne zamandır görmüyorduk. Heh, şu anda gördüğüm bir şey daha söyleyeyim. Bu araçlar A yüz on S'ler standart olarak fokal sistemiyle geliyorlar. Gayet güzel bir ses sistemi. Çok gerek yok aslında ama güzel. Benim arkamda mesela subwoofer'ı var sistemin. Yalnız bu araçta üst fokal sistemi var. Onun için zaten yanılmıyorsam subwoofer var arkamda. Onu da söylemiş olayım. Bir de ikinci depolama bölümü şurada ama bu da opsiyon arkadaşlar. Opsiyon paketiyle beraber geliyor. Ha bir de üçüncü diyebilirim. Şu yan koltuğun arkasında bir file sunuyor Alpine sizlere. Bir de tavanı da şöyle mikrofiber döşeyebiliyorsunuz ama yanılmıyorsam bu da bir opsiyon. Yani o kadar opsiyon var ki araçta. dokuz milyona dayanıyor ya fiyat. Neyse dur şimdi onun şeyini söylemeyeyim ve sürüşe geçelim. Evet, şimdi A yüz on S'in içerisindeyiz ve bayağı bir konuşacağım arkadaşlar. Çünkü bunu hem Bir kendi içerisinde irdeleyeceğim bu aracı. Hem de diğer A yüz on'la karşılaştıracağım. Daha önce ben standart o Pure iki yüz elli iki beygirlik versiyonun direksiyonuna oturmamıştım ama yan koltuğuna oturmuştum. Onun için aşağı yukarı yani ne kadar performans veriyor ve ne kadar konforu vardı hatırlıyorum. Şimdi sevdiğim şeyler, koltuklar harikalar. Sabelt koltuklar zaten demiştim, on üç kilolar. İnanılmaz yan desteklere sahip ama uyarı da vermek lazım. Bir tek ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Kafalık ayarı yok, onlar sabit. Sırtlık ayarı yok, onlar da sabit. Yükseklik ayarınız var ama tornavidaya ihtiyacınız var ve Alpine bunun ayarını ortada bırakmış. Bence alçaltması lazımdı. En alçak konumda sabitlemesi lazımdı. Çünkü hani ben bir yetmiş yediyim ve bana bile biraz yüksek geliyor şu anda oturma pozisyonu. Onu bir elden geçir be Alpine. Direksiyon zaten alkantara kaplı. Hakikaten sertliği falan çok güzel. Hissiyatı inanılmaz. Ha, şurada bir parantez açayım. Bu güvenlik sistemleri var ya normal artık otomobillerin hepsinde standart olan. Bunda yok. <laughs> Haha, kör nokta uyarısı bile yok. En güzeli arkadaşlar. Dikkatinizi dağıtan hiçbir şey yok. Araçla berabersiniz. Sürüş modları bu araçta da var. Normal sürüş moduna gidiyorum şu anda. İsterseniz spor, spora basılı tutarsanız bir de yarış moduna geçiyor. Pist moduna ve onda vites değişim çubukları falan çıkıyor ve vites değişim çubukları kırmızı çizgiye geldiğinizde böyle bip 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 diye ötmeye başlıyorlar. Bayağı güzel. Bayağı şık bir özellik hakikaten. Aynı şu turuncu emniyet kemerlerinde olduğu gibi ama opsiyon bunlar. Şimdi siz diyorsunuz abi ya otobanda böyle yavaş yavaş gidiyorsun falan diye de otobanda yavaş gitmemin sebebi arkadaşlar sizlere anlatmak için böyle kafayı toparlayabilmek. Yoksa bu araçta bayağı bir vakit geçirdik. Depo boşaldı. Tekrardan doldurmamız gerekecek. Bunda taşıt tanıma yok çünkü. Neyse. Şimdi uzatmayayım. Direksiyonun arkasında metal pedallarınız var. Alüminyum bu pedallar. Hani plastik plastik değiller, merak etmeyin. Bu pedalları kullanabiliyorsunuz gayet güzel bir şekilde. Ama kullanmanıza gerek yok çünkü yedi ileri vitesli çift kavramalı Getrag şanzımanınız bayağı hızlı vites değiştiriyor. Hakikaten güzel değiştiriyor. Ama tabii kullanmak isterseniz de daha da güzel zevkler veriyor yani size. Şimdi ona bir şey diyemeyeceğim. Egzoz sisteminiz spor egzoz sistemi var. Normal modda normal çalışıyor. Spor modda daha da sportif bir ses veriyor. Bak şu anda mesela daha da bağırıyor. Ve yani böyle çatapata seviyorsanız bu egzoz sistemi tam sizin işiniz. Çok güzel. Hem içeriden hem dışarıdan çok güzel duyuluyor. Onu söylemiş olayım. Bir diğer güzel olan şey ama çok değişmiş olan şey süspansiyon sistemi. Şimdi bu araç pist odaklı bir versiyon A yüz onun. Dolayısıyla sertliğine bir şey demeyeceğim. Hani süper bel kıran bir sertliği yok ama sert bir otomobil. Hele de diğeriyle karşılaştırdığımızda bayağı daha sert bir otomobil. Hatta söyleyeyim size ne özellikleri olduğunu. Bu aracın süspansiyon sistemi dört milimetre alçaltılmış, yüzde elli sertleştirilmiş ve denge çubukları, o anti-roll bar dedikleri şeyler yüzde yüz daha Mukavimler artık. Bu arada aracın burulma direnci de yüzde on dokuz arttırılmış. Yani bildiğiniz taş gibi bekliyorsunuz. Taş gibi değil. Taştan hallice. Görüş açılarınız güzel çünkü ben dediğim gibi yüksekte oturuyorum şu anda. Önde bir sorununuz yok. Arkada camınız küçük olmasına rağmen görüyorsunuz güzel bir şekilde. Araç zaten küçük yani dört nokta iki metre boyunda. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası var bu araçta ama opsiyonlar. Onu da altını çizeyim. S'te opsiyon olarak sunuluyor. Bir tek yanılmıyorsam arka sensörler standart olarak sunuluyor. Onun dışında hepsi opsiyon. İlginç ama yani alırsanız güzel olur. Çünkü tam ucunu görmüyorsunuz aracın ve burnu sivri ya. Alın bence. Boşu boşuna masraf çıkarmayın kendinize. Şu B sütunu yalnız önünüzü kaplıyor. Ama şunu da söyleyeyim. Şurada bir kelebek cam var kapının hemen arkasında. Yan koltuğunuzu öne alırsanız kelebek camın arkasından görebiliyorsunuz. Yani koltuğun arkasından kelebek camını görebiliyorsunuz. Beni şaşırtan şeylerden bir tanesi şimdi S'lerde önde de arkada da daha geniş tabanlı lastikler var. Ve şu anda dışarıda on sekiz derece hava sıcaklığı olmasına rağmen Ocak ayındayız İstanbul'da. Kış lastiklerimiz var tabii haliyle. Michelin Alpine beşlerimiz var. Lastikler genişleyince ürettikleri ses bayağı bir artacakmış gibi geliyordu bana. Belki artmıştır ama rahatsız etmiyor beni. Neden rahatsız etmiyor? Çünkü motor ve egzoz sesini sürekli alıyorsunuz. Motor hemen arkamda. Egzoz da hemen onun arkasında olduğu için hele biraz da sportif koşturmak isterseniz böyle iki bin devrin üstüne çıkardığınız anda zaten hani ne rüzgar sesi alıyorsunuz ne lastik sesi. Doğrudan motor ve egzoz sesini alabiliyorsunuz. Bu arada aracın maksimum sürati aerodinamik paketle iki yüz yetmiş beş, paketsiz iki yüz altmış, diğerlerinde ise iki yüz elli yanılmıyorsam. Gayet yüksek yani. Ama ve lakin yine de vites oranlarını hızlanmaya adamışlar. Hatta şöyle diyeyim, yedinci viteste iki bin beş yüz devir çeviriyor araç yüz yirmi giderken. Düşün, iki yüz yetmiş beşe kadar yolu var bunun. Abi ne yaptınız ya? Bildiğiniz bağıra bağıra gidecek yani iki yüz yetmiş beşe ve büyük ihtimalle hani devir kesiciye girecek artık zaten iki yüz yetmiş beşte. Böyle dikkat çekici araçta olunca çeviriyorlar arkadaşlar. Jandarma çevirdi de tabii ki söyledik T C'mizi geçtik. Evet, onun haricinde şimdi ne demek istiyoruz başka? Ha, şu Apple CarPlay Android Auto gerçekten güzel, kablosuz. Bravo diyorum Alpine. İşte hafiflik istiyorsanız böyle şeylerle gelin arkadaşlar bana. Ve araç hakikaten hafifliğini hissettiriyor. Hazır hafiflik demişken bin yüz kilonun biraz üzerinde bir ağırlığa sahip ve yani hafif bir otomobil kullandıktan sonra gerçekten neler kaybettiğinizi anlıyorsunuz. Tamam, güç var. Şu anda yani bin beygirin üzeri artık hani elektriklilerle birlikte böyle şey oldu, standart oldu neredeyse. Ama bu hafifliği işte bulamayacağız artık. bin yüz kilo ne demek biliyor musunuz? Yani viraja girdiğinizde ne kadar hızlı girerseniz girin araç sizi dışarıya yeterince itmiyor gibi geliyor size. Bir de dedim ya bunun lastik tabanları birer santim daha geniş diye. Resmen kopmuyor. Koptuğunda da önde yüzde kırk dört, arkada yüzde elli altı ağırlık dağılımı var. Koptuğunda da arkayı bırakıyor zaten. Yalnız şunu söyleyeceğim. Sevgili Alpine, bu araca bir limitli kaydırmalı diferansiyel koysan güzel olurdu. Çünkü hani böyle elektronik e-diff tarzı bir şey koymuşlar. O da bence hani en azından drift yaparken çok zevkli anlar yaşatmıyor. Tutamıyorsunuz driftte yani. Sürekli düzelmeye çalışıyor araç. Yani bence onu koysalardı güzel olurdu. Neden koymuyorlar? Ağırlıktan dolayı koymuyorlarmış tabii ki.
Ekstra ağırlık ama bence opsiyon olarak en azından koyabilirlerdi. Yani başta üç yüz beygir diyorsunuz, işte pist için mi? Aa, pistte hani yeterince hızlı olmaz falan diyorsunuz da bayağı da hızlı. Sıfır yüzünü de ölçtüm, isterseniz bakın. Spor modu alalım. Pedalları çekelim. Evet. Evet. Kaç oldu? dört nokta elli iki saniye arkadaşlar. Vallahi biraz patinajla attık. Ee, ama ve lakin yaklaşmayı başardık. Kış lastiklerimiz var. Normaldir diyorum. İdeal şartlarda gerçekten de dört nokta iki tutturursunuz. Evet, gördüğünüz gibi dört buçuklarda falan çıktı bizim için. Ama ideal şartlarda dört nokta iki diyor ve dört nokta iki görürsünüz gerçekten. Pedallardan bahsedeyim. Abi yani gaz pedalı normal modda bile diğer araçların böyle süper spor modunda olduğu gibi hassas. Diğer modlarda zaten şu kadar bassanız yetiyor aracın fırlamasına. Frenler bak, fren pedalı araç on iki bin kilometrede fren pedalı taş gibi. Bildiğiniz taş gibi ya. Şehir içerisinde birazcık zorluyor sizi. Özellikle dur kalk trafikte biraz yığılma yapabiliyorsunuz o son durma anında. Çok güçlü çünkü frenler. Yani gerek olmamasına rağmen ama yine de büyük zevk veriyorlar. Özellikle de hızlı kullanırsanız. Bu arada da tabii ki Brembo fren sistemimiz var. Önde dört pistonlu kaliperler var. üç yüz yirmi milimetrelik diskler var ki o kadara bile gerek yok dediğim gibi. Bu arada parantez açayım. Alpine A iki yüz doksan G T S'te de ön frenler bundan alınma. Aynı frenler kullanılıyor. Süspansiyon sistemine geleyim. Önde arkada çift salıncaklı sistem var ama dediğim gibi yüzde elli ağırlaştırılmış böyle. Ama dediğim gibi yüzde elli sertleştirilmiş bir halde var. Onun için hafiften sekme eğilimi var araçta. Yine de yani öyle çift salıncak önde arkada olunca boru değil arkadaşlar. Güzel yol tutuyor hakikaten. Ama beni şaşırtan şeyler oldu. Yani birincisi o kadar hani sertleştirmeye yine çok rahatsız edici değil süspansiyon sistemi. İkincisi de lastik sesi çok rahatsız etmedi beni. Yani biraz daha rahatsız olmayı bekliyordum açıkçası. Ha bu arada sakin kullanırsanız araç bayağı az yakıyor ya. Yani yedilerin altına düşebiliyor böyle. Hani yedi ikilerde falan gezinebiliyorsunuz. İlginç. Tabi bastığınızda gaza on birin altına düşmeniz bile zor oluyor, onu da söyleyeyim. Ayrıca manuel mod isterseniz eğer şuradaki D'yi basılı tutuyorsunuz. Çevresi mavi oluyor ve artık manuel modda oluyorsunuz. Bir de tabii ki araç inanılmaz dikkat çekiyor ya. Vallahi hani yedi yüz on sekizler bu kadar dikkat çekmiyor arkadaşlar. Alırsanız da böyle bir renkle alın. Alpine mavisi tabii ki güzel ama o da opsiyon, bu da opsiyon, nasıl olsa bence turuncu muruncu alınabilir. Bir de söylemeden geçemeyeceğim bir şey var şimdi. Egzoz ve motor sesi duyuyoruz dedik ya bastığınızda. Asıl güzel ses ama tam böyle kulağınızın yanından geliyor. Çünkü şurada hava girişleri var motor için. Dolayısıyla öyle bir güzel emme sesi duyuyorsunuz ki özellikle de böyle turboyu tam böyle hareketlendirmeye çalıştığınızda böyle diye birdenbire bir ses geliyor şuradan. Aa diyorsunuz, işte gerçekten böyle olması lazım. Bir de birazcık daha turbo ıslığı duysam çok daha güzel olurdu diyorum ya. O kadar güzel ses koymuşlar araca. Daha doğrusu sesi içeriye verebilmişler. Bu arada hiçbir yerde hiçbir şekilde elektronik ses falan yok bu araçta. Ama ve lakin yani şu turbo sesini biraz daha verebilselermiş güzel olurmuş içeride. Ne olacak? Sonuçta S versiyonu. Belki R versiyonunda vermişlerdir içeriye o turbo sesini. O çünkü daha da böyle pislik bir versiyon. Arkada cam bile yok yani, tamamen karbon fiber bir kapak var arkada. Belki onda öyledir. Bakalım bir kullanabilirsek bir gün söylerim size. Şimdi dikkat ettim ve duydum. Turbonun kendi ıssını duymuyorsunuz ama wastegate sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Gazdan ayağınızı şöyle bir çekin, hemen diye atıyor. Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten zevkli ya böyle araçları kullanmak. Yani ama işte milyoner olmanız lazım. Ya şöyle basalım bir ya. Bayağı hızlı değişiyor vitesler bak. Harika ya. Şu sesleri dinleteyim size. Nasıl ama pata patalar? <laughs> Şu pata pataları biraz daha dinleyin. Bir de son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir araç gören herkes sizle kapışmak derdinde ya. Çok enteresan, böyle Hyundai i yirmilerle falan geliyorlar. i yirmi N de değil bu arada. Standart i yirmi ile geliyorlar böyle. Çevrenizde dönüyorlar falan. Abi ne yapıyorsunuz ya? Focus R S'le falan da böyleydi. Hatırlıyorum yani. B M W üç yirmiler falan gelir böyle. Gel bir kapışalım falan diyorlardı yani. Abi deli misiniz siz ya? Vallahi üzülürsünüz yani. Niye kapışıyorsunuz ki böyle bir araçla? Bunu aslında başta söyleyecektim ama söylemeyi unuttum. Şimdiye kadar gördüğüm bütün Alpine A yüz on S testleri böyle pistlerde cayır cayır lastik yakarak, yanlayarak falan filan yapılıyordu. Onun için size böyle normal hayattan bir test sunmak istedim arkadaşlar. Ya da sürüş izlenimi sunmak istedim. Hani normal yollarda nasıl zevk veriyor, gündelik kullanabiliyor musunuz, böyle hıyarlar yanınızdan geçerken ne hissediyorsunuz falan gibi şeyleri de size aktarmak istedim. Trafikte bayağı alçakta oturuyorsunuz bu arada. Hani içeride yüksekte olsanız da araç alçak olduğu için alçaktasınız bayağı, onu söyleyeyim. Ve hani gündelik hayata ne kadar uygun A yüz on S, onu da görmek istedim ki bayağı da uygun yani. Durkalk trafikte mesela şanzıman beni çok şaşırttı. Yani bayağı bir yığılmasını falan beklerdim. Hani kaydırmasını etmesini falan filan hiç öyle şeyler yapmadı. Vallahi fikrimi değiştiriyorum ya. Tamam, ben alsam G T'yi alırdım büyük ihtimalle. Ama ve lakin S'i alanlara da niye S alıyorsun kardeşim? Çok sert işte Gündelik kullanamazsın falan demiyorum ya. Gündelik gayet de güzel kullanırsın. Ondan sonra da piste gidersin. Cayır cayır lastik yakarsın. Evet, sonuç olarak hayallerimden bir tanesini gerçekleştirdim. Hep bir Alpine A yüz on kullanmak istemişimdir. Eskilerini kullanmak istiyordum. Yenisi çıktıktan sonra tabii ki yenisini de bir deneyimlemek istedim. üç yüz beygir olduktan sonra bu tip bir şey kullanmak istedim. Gerçek oldu. Yalnız şunu söyleyeyim sizlere. Sen hangisini alırsın diye sorarsanız eğer bana, ben G T'yi tercih ederim. Bu bana biraz sert geldi. Hani bu teste başlamadan önce şunu düşünüyordum. Ya S'e ne gerek var diyordum. Çünkü çok daha sertleştirilmiş bir otomobil. Alpine'de özellikle A yüz onda biliyorsunuz rally parkurlarında ünlenmiş bir araç. Dolayısıyla birazcık yumuşak olmasını bekliyorsunuz. Ama şunu da düşündüm. Şimdi bu kadar para verip de piste girmemek olur mu? Olmaz herhalde. Yani hani bir tane normal Alpine'e yedi milyon lira verip alıp ondan sonra da ben bu aracı günlük kullanacağım demezsiniz büyük ihtimalle. Zaten garajınızda üç beş tane daha günlük aracınız vardır diye düşünüyorum. Onun için hani bir pist oyuncağı olarak alırsınız genelde böyle araçları. Öyle düşünürseniz ve gerçekten de paranız varsa bu tam size göre bir otomobil. Fiyatından bahsedeyim. S'ler yedi milyon yüz yirmi bin liradan başlıyorlar. Ama daha önce de söylediğim gibi bir sürü opsiyonu var. Yani bu araç sekiz buçuk milyonun yanılmıyorsam birazcık üzerinde bir fiyata sahip. Yani şu renk bile iki yüz bin lira söylediğim gibi. Karbon fiber splitter ve arka kanat altı yüz bin lira. Yani sırf dışında bile bir milyon liranın üzerinde opsiyon var bu aracın. Neyse, paranız varsa alın arkadaşlar. Hiç düşünmeyin. Evet, yedi yüz on sekiz Porsche'lere rakip bu. yedi yüz on sekiz de düşünebilirsiniz ama yani bununla karşılaştırdığınızda her tarafta Kızılay dağıtmış gibi yedi yüz on sekiz var. Bundan çok çok az var. Evet, hepinize iyi sürüşler.